Evet sevgili izleyiciler, yeni bir korku serimize başlıyoruz. İnşallah bakalım, inşallah güzel bir seriye başlamış olacağız. Tabi ayarlarını yapmak için uğraşıyoruz biraz, kusura bakmayın. Başlıyoruz. O arada oyun oynamayı biraz unutmuş olabilirim. Biraz koşunca hemen mum sönüyor. Tabloya bak, ne kadar korkunç bir tablo ya. Ne kadar karanlık izbe yerler. İnsan ödü patlıyor. Neymiş öyle? Böyle bir anıt. Var mı burada herhangi bir şey? Tuz alalım. Lazım olur. Kesinlikle lazım olur. Vazo. Ananı. İnsan tüyleri diken diken oluyor ya. Benim gibi adam yapalım mı? Çok korkunç bir yer. Oğlum işin mi yok senin, böyle korkunç yerlere gidiyorsun. Al bakalım şunu. Bir şey yok. Kapa şunu. Evet. Burada bir şey yok. Eyvah eyvah. Ananı avradını. Top atıyorlar, ben ne yapıyorlar oğlum? Ne böyle ya? Seni germek için her şeyi yapıyorlar. Gel de oyna. Ondan sonra niye korku oyunu fazla oynamışsın? Nasıl oynayayım burası? Rüyalarımıza girecek. Eğilme tuşu yok mu bunun? Neyse kalsın eğilme tuşu. Wow. Şuralara bak ya. Kan içinde her yer. Aynamız bizim. Kendimizi görebiliyor muyuz? Yok. Kalsın.